Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu soruyu yapabilmek için öncelikle çift fonksiyon ve tek fonksiyon ne bunu bilmek lazım. Bununla ilgili videoyu bundan önceki derste koydum. Oradan bakabilirsiniz ya da internetten araştırabilirsiniz. Kitaplarınıza bakabilirsiniz. Çift fonksiyon, bu derste anlatmayacağım ne olduğunu. Hızlıca geçeceğim. Üste bakıyorduk. Çift burası. Bu bir, dolayısıyla buna çift diyoruz. Kosinüs x zaten çift fonksiyondur. Dolayısıyla iki tane çift fonksiyon. Bu da çift fonksiyondur. Bunu geçtik. B seçeneğine şimdilik geçiyorum. Y eşittir sinüs kare x. Sinüs x'in daha önce tek fonksiyon olduğunu konuşmuştuk. Bunun karesi olduğu için ama bu çift fonksiyon haline geliyor. Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Bundan da bahsetmiştik. Dolayısıyla bu da doğrudur. Sinüs x artı x fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Sinüs x neydi? Tek fonksiyondu. X'in üzeri 1 olduğuna göre bu da tek bir fonksiyon. İki tane tek fonksiyon yine tek fonksiyon eder. Tek fonksiyonlar orijine göre simetriktir. Doğru, bu da bir kuraldı hatırlıyorsanız. Son E seçeneğine bakalım. Sinüs 2x yine de ne demiştik? Sinüs fonksiyonu tek bir fonksiyon. X üzerinde 1 olduğunu kabul edeceğiz demiştik. Bu da tek. İki tane tek fonksiyon. Bu da tek fonksiyondur. Şimdi kosinüs 3x artı 1. Hatırlarsanız bunu trigonometride anlatmıştık. Eğer bu kosinüs 3x olsaydı buna şöyle diyecektik. Bu nasıl çizelim hemen hızlıca bunu. Kosinüs 0'da 1'dir. Şöyle gelir. İşte şuraya da orada çizeyim, uzatayım böyle. Şöyle hatırlarsanız böyle bir grafiği vardı. Şurasını düzgün kabul edin. Şuradan başlar ve nedir? Bu y ekseniydi bu. Burası x ekseni. Y eksenine göre simetriktir kosinüs fonksiyonu. Ama hatırlarsanız şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Kosinüs 3x, bu eğer parantezin içinde bir sayı varsa diyelim herhangi bir sayı olsun. Bu bizim örneğimizde ne demiş? 1 demiş ama ben 4 de olabilir bu. Ya da eksi bir sayı da olabilir. O zaman bu şu anda nereye kaydığını söylemeyeceğim ama sağa ya da sola hareket eder. Şu tepe noktası. Yani fonksiyon bu eksene göre bir kaçık hale gelir. Yani ne bileyim ya şöyle olur ya böyle olur. O kuralın çok bir önemi yok şu anda. Ama buraya bilin ki parantez içine bir şey ekleniyorsa bu fonksiyon bu yatay eksende yani sağa ya da sola hareket eder. Dolayısıyla bu ekseni artık ortalamaz. Ekseni ortalamayacağı için eksene göre simetrik de olamaz artık. Bu yüzden bu artık çift fonksiyon sayılmaz bu durumda. Dolayısıyla bu hangisi, bu çift fonksiyon değildir demeliyiz.
Umarım anlaştık bu konuda. Bundan sonra hazırlayacağım videoda bu konuya biraz değineceğim. O yüzden eğer burada anlamadıysanız endişelenmeyin ama sonuçta yine bir eksen çizersek diyelim şöyle bir grafik olursa eğer bu nedir? Bunun bir çift fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü simetrik. Ama bu simetriyi bozacak herhangi bir şey olursa, yani diyelim bu grafik biraz şöyle başladı ve artık şöyle bir grafik oldu. Bu artık bu eksene göre, y eksenine göre simetrik değil, değil mi? Sağ tarafa doğru gitmiş bir grafik bu. Dolayısıyla artık bu çift fonksiyon tanımının içerisine ne yapmıyor? Girmiyor. Ama bu kosinüs özelinde ve sinüs özelinde bu fonksiyonları daha iyi yorumlamak için bir video daha hazırlayacağım. Daha önceki videoların daha özeti veya biraz daha düzeltilmiş hali gibi olacak o. O videoda umarım buna daha da açıklık getiririz.